Yeni evin havası tazelensin bugün. ASIR Mobilya geldi her yeri süslemeye. Oturma grupları sonsuz rahatlıkta, Tuzluca hep birlikte değiştireceğiz. Kanepe renklerini sen belirle dostum. Çekyatları sarhoşça oturalım. Yatak odası senin rüyalarını süsler. Tuzluca rüyasına Asır eşlik eder.
Sevgili dostlar, şu anda Tuzluca Iğdır Caddesi'ndeyiz. Tabii Tasa İnşaat'ın altında yeni bir hizmet daha açılıyor. ASIR Mobilya Tuzluca'mıza hayırlı olsun. Biz de Tuzluca TV olarak geldik. Çekimimizi yapacağız daha sonra. Röportajlarımız olacak. Gerçekten kalite bakımında güzel bir mekan açmışlar. Kars'tan gelen diğer dostlarımız ve biz de onlara burada destek amaçlı geldik Tuzluca TV olarak. Az sonra röportajlarımız olacak ve açılış olacak. Açılıştan sonra da değerli dostlarımızla birlikte hep beraber içeri dolaşacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme iftah aleyna ebvab rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş, li ilafi Kureyş, ilafihim rihleteşşitâi ve sayf. Felyabudu rabbe hâzel beyt ellezî at'amehum min cu'i ve âmenehum min havf. Sadakallahul azim. İlahi ya Rabbi, bu mübarek cuma gününde, bu mübarek isticabet saatinde açılışımızı yapmak üzere burada toplandık. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, günahlarımızı, taksiratlarımızı affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım diliyoruz. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bizleri yardımsız bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Batılı batıl bilip batıldan içtinab edenlerden eyle bizleri ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlerimize devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada açılışı yaptığımız bu iş yerini hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Memleketimiz için, Tuzluca'mız için hayırlara, bereketlere vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizi her türlü kötülüklerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Burada çalışacak olan kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bol bereketli rızık ihsan eyle ya Rabbi. Helalinden kazanmayı ve harcamayı hepimize, cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bi hürmetil Fatiha.
Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Diyelim. Bismillah ya Allah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın inşallah.
Tabii önce bir sizi tanıyalım. Tuzluca'mıza yeni bir güzellik kattınız. Neler söylemek istersiniz?
Ben Yusuf, soy ismim Kılıç. Kars'tan geliyorum. Tuzluca'ya bu mağazayı açtık hayırlısıyla ASIR Mobilya mağazasını. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Çeşitli olarak koltuk çeşitlerimiz, baza yatak çeşitlerimiz, yatak oda çeşitlerimiz, masa sandalye çeşitlerimiz, ev ihtiyaçları ne derseniz var.
Tuzluca sizi nasıl karşıladı?
Tuzluca bizi çok iyi karşıladı. İnşallah biz de Tuzluca'ya iyi şeyler yapacağız, iyi şeyler katacağız. Hayırlısı Allah'tan.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, Sayın Müdürüm hayırlı olsun diyelim. Tabii bir komşu daha geldiyse. Evet, ASIR Mobilya'dır. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi hayırlı uğurlu olsun. İlçemize hizmet adına yapılan her şey başla göz üstte. Allah bol kazançlar, hayırlı kazançlar versin. Çok memnun olduk. Çok gerekli olan bir şeydi. Rekabet ilçede de iyidir. Birbirine bakarak vatandaş için hayrına olan fiyatları da koyarlar. Tekrar Allah hayırlı uğurlu etsin. Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Kalite asla ödün vermez dostum. Her köşeye konforu getirdik ya. Evin kalbi mutfakta şenlenir. Her parçamızla eve hayat katarız. Yeni sezona, yeni enerjilerle Tuzluca'da bizle başla dostum. Dilediğini seç özgürce, Asır Mobilya'da huzur bulursun. Hayırlı olsun, evler değişsin. ASIR Mobilya ile yeni hayat gelsin. Yemek masasından keyif al dostum. Tuzluca'da yeni günler başlasın. La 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 la.
Siz neler söylemek istersiniz? Tabii güzel bir gün, güneşli bir hava. Kars'tan geldiniz.
Kars'tan geldik, evet. Tuzluca halkına hizmet etmek için geldik. İnşallah önümüzdeki zamanda Tuzluca halkı da görecek. Hem daha kaliteli hem de daha uygun fiyatlara ürünlerimizi onlara sunmaya çalışacağız inşallah.
Hayırlı olsun.
Çok sağ, ya insanları çok sıcakkanlı, yani bizi iyi karşıladılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar.
He? Abi siz nereden geliyorsunuz?
Ben Kars'tan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Akrabanız mı?
Babasıyım.
Öyle mi? <laughs> Hoş geldiniz o zaman. O zaman hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ olun, Allah razı olsun, sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlara vesile olmasını dilerim.
Güzel bir mekan açtı.
Evet. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın, hayırlı olsun.
Yeni evin havası tazelensin bugün. Asır Mobilya geldi her yeri süslemeye. Oturma grupları sonsuz rahatlıkta Tuzluca hep birlikte değiştireceğiz. Kanepe renklerini sen belirle dostum. Çekyatları sarhoşça oturalım. Yatak odası senin rüyalarını süsler. Tuzluca rüyasına asır eşlik eder. Hayırlı olsun, evler değişsin. Asır Mobilya ile yeni hayat gelsin. Yemek masasından keyif al dostum. Tuzluca'da yeni günler başlasın.
Tuzluca Ziraat Bankası Müdürüyüm. İnşallah Asır Mobilya'ya ilçemize yaptığı bu yatırımdan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlı olur. Allah'tan bol, bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Güzel oldu. Gelen her yenilikler için Tuzluca için bir avantajdır. Sonuçta ihtiyacı olan şeyler de geliyor. Bu katkıda emeği geçen iş yerine de teşekkür ederim. İnşallah Tuzluca'mıza hayırlı uğurlu olur. Böyle yenilikler, güzel şeyleri bekliyoruz.
Yeni evin havası tazelensin bugün. Asır Mobilya geldi her yeri süslemeye.
Abi, Tuzluca ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Mustafa kardeşimiz güzel bir mağaza açtı. Allah'ım inşallah hayırlı müşteriler nasip etsin.
Ayağınıza sağlık.
Güzel güzel bir işletme, güzel ürünleri güzel, gayet kaliteli, çeşitler bol.
Evet.
Allah ilçemize de hayırlı etsin, Mustafa'ya da hayırlı etsin.
Abi Kars'tan geldik herhalde.
Evet abi.
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel olur Tuzluca için.
Öncelikle ilçemiz için iyi bir şeydir. Tabii ki mobilyada baktığımızda az olan bir işletmedir. Onun için şöyle diyelim, hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Bütün Tuzluca halkına tavsiyemdir. Kaliteli maldan kaçılmaz. Destek olalım, ilerletelim.
İlçemize hayırlı olsun. Tabii her açılan yeni iş yeri birer alternatiftir. İnşallah başarılı olur. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.
Kazasız belası olsun, bol kazançlar versin inşallah.
Kars'tan geliyoruz değil mi?
Evet, Kars'tan geliyoruz.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tuzluca biraz soğuk ama Kars kadar olmasa <laughs> idare edin artık.
Evet, doğrudur. Kars'ta kar var ama burada kar yok ama yine de burası da biraz soğuk. Evet.
Abi.
Mağaza sahibinin hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı kazançları olsun. İlçenize de hayırlı olsun inşallah. Biz de Selim'den geliyoruz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yani herkese hayırlı uğurlu olsun.
Biz de Kars'tan geliyoruz. Allah mağaza sahibine bol kazançlar, bol İşler versin. Nasip etsin inşallah. İyi olur inşallah. Tuzluca iyi olur. Evet.
Tuzluca güzellik katacak.
Aynen evet ama soğuk.
Soğuk.
Evet. Kazman buradan sıcaktı.
Hayırlı olsun Mustafa kardeşime, Yusuf kardeşime. Güzel bir işletme olmuş. İlçeye de hayırlı uğurlu olsun. Mobilyalar da kaliteli, fiyatlar da uygun.
Evet.
Başarıların devamını diliyorum ben.
Yeni enerjilerle Tuzluca'da bizle başla dostum, dilediğini seç. Özgürce Asır Mobilya'da huzur bulursun. Hayırlı olsun, evler değişsin. Asır Mobilya ile yeni hayat gelsin. Yemek masasından keyif al dostum. Tuzluca'da yeni günler başlasın.
Şimdi hayırlı olsun önce sahiplerine, inşallah iyi olur. Düzgün kaliteli mal getirirler. Tuzluca'da gereken bir şeydi yani. Yoktu Tuzluca'da öyle bir şey. İnşallah iyi olur, hayırlı olsun diye.
Her parçamızla eve hayat katarız. Yeni sezona, yeni enerjilerle Tuzluca'da bizle başla dostum, dilediğini seç. Özgürce Asır Mobilya'da huzur bulursun. Hayırlı olsun, evler değişsin. Asır Mobilya ile yeni hayat gelsin. Yemek masasından keyif al dostum. Tuzluca'da yeni günler başlasın. La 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 la. Yeni sezona, yeni enerjilerle Tuzluca'da bizle başla dostum, dilediğini seç. Özgürce Asır Mobilya'da huzur bulursun. Hayırlı olsun, evler değişsin. Asır Mobilya ile yeni hayat gelsin. Yemek masasından keyif al dostum. Tuzluca'da yeni günler başlasın. La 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 la.
Tuzluca TV. Her zaman yanınızda.